Yeniden merhabalar. Geleceğe Seslen video eğitim serisine devam ediyoruz. Bu dersimizde akıllı telefonlar üzerinden kurgu yapmayı öğreneceğiz. Haydi başlayalım.
Quik, GoPro'nun ücretsiz bir video kurgu programı. Yeni video oluştur diyoruz başlangıçta. Ya galerimizden bir e, görüntü ya da bir, birden fazla videoyu e, seçiyoruz. Ya da albümler kısmına bir albüm açtıysanız telefonunuzda, ben burada Geleceğe Seslen diye bir albüm açmıştım. Burada üç tane videomuz var. Yine e, Premiere Pro'da kullandığımız videolardan görüntüler var. Yine hayvanlar aleminden görüntüler. Bu üçünü seçiyorum. Mavi e, kliğe tıkladıktan sonra bir başlık tanıtımı ekle diyor program. Burada biz hayvanlar yazalım. Devam et dedikten sonra e, Quik bize farklı e, hazır efektler ve müzik e, veriyor. Biz burada önce müziği kapatalım. Arkadaşlar altta nota ikonuna tıklarsanız ses yok deyip bir burayı kapatalım. E, videolarımıza tekrar geri dönelim. E, burada farklı efektler var. E, Quik burada bize eklemeler yapma konusunda yardımcı. E, görüyorsunuz Action'da böyle bir e, giriş yaptı başlığımızla beraber. E, buradaki efektleri kullanabilirsiniz. E, ben R A W yazan e, sade e, bir başlangıç yapıyor. E, güzel bir giriş yapıyor böyle. E, görüntüler arasına herhangi bir efekt koymuyor. Bunu seçiyorum. E, burada ayarladığınız, gördüğünüz gibi sol alttaki ikonumuz e, burada efektleri e, ve giriş çıkışı ayarladığımız e, efektlerin olduğu kısım, animasyonun olduğu kısım. E, müzik kısmına yine biz buradan bakın farklı müzikler var. E, seçip e, müziği e, uygulayabiliyoruz videomuza. Bakın bu şekilde. Buraya biz başka sesler de ekleyebiliriz tabii ki kitaplığımızdan. E, buradan kitaplıktan sesler ekleyebiliriz. Tamamen müziği e, kaldırabiliriz. Evet. Sağdaki ikona, yani ayar ikonuna bastığımızda ise burada videomuzu boyutlandırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kare, Instagram'a uygun formatta. Belki burada yine tıkladığımızda story, e, ebatlı dikey görüntü ya da sinema dediğimiz zaten bizim standart kullandığımız akış. Burada üzerine yazı tipleri ekleme, filtreleme ya da bir kapanış ekranı tasarlama gibi bir takım özellikleri yapabiliyorsunuz. E, gayet basit, kullanımı oldukça basit bir program. E, Size o geçişler konusunda e, çoğu noktada yardımcı olabiliyor. Biz burada e, bir de e, farklı özelliklerden biz burada ince ayar yapmak için videoya e, yukarıdaki kalem işaretine tıkladık ve e, bize yerleştirmiş olduğumuz üç tane videoyu bakın burada sırayla gösteriyor. Başında e, giriş bölümü olan hayvanlar e, başlığı var. E, sonunda da e, buraya bir e, işte sonunda çıkış için packshot dediğimiz bizim ya logo ya da oraya bir yazı, e, kimin videoyu yaptığına dair bir şey ekleyebiliyoruz. Burada tabii ki e, yukarıda görüyorsunuz e, arttır, sayfa düzeni, kısalt, highlight, işte metin ekleme gibi özellikler var. Video üzerine metin ekleyebiliyoruz. Kısalt, makas işaretine tıkladığımızda burası arkadaşlar tıpkı e, Premiere Pro'daki Razor Tool C tuşu gibi ya da o kırmızı klibi e, uzatıp çekerken kullandığımız bir özellik gibi düşünebilirsiniz. Buradan videonun istediğimiz kısmını hazırlıyoruz ve alttaki yeşil kliğe tıkladığımızda artık videomuz sadece o kadar kısmı kullanılmış oluyor. Araya farklı görüntüler verebiliyoruz. Şuradaki mavi artı işaretlerine basarak ya da e, buradaki videonun yerini de değiştirebiliyoruz. Buradan tıklayarak videoyu e, karınca videosu mesela vaşak videosu arkasına ekleyebiliyorum. Burada vaşak videosu oynadıktan sonra vaşak videosu e, geldi.
The circle of life theory will be reappropriated.
Vaşak videosu, karınca videosu, böyle kırkurdu videosu. Dediğim gibi sıralamasını değiştirebiliriz. E, burada bir döngü oluşturabiliyoruz. Videoda tekrar etmesini sağlıyor. İzlerken de görüyoruz zaten. Play'e bastığımızda videoyu izliyoruz. Döngü halinde de izletebiliyor. Yaptığımız efektleri görebilmek için üzerinde. Hızını değiştirebiliyoruz. Videoyu kırpabiliyoruz. Ee, burada kullanacağımız belli bir kısmını almak istersek ona göre ayarlayabiliyoruz gibi takım özelliklerimiz var. Yaptığımız özellikleri şuradaki
Without the links, the
çöp kutusu işaretine basarak kaldırabiliriz videoyu. Bakın şöyle metni kaldırabiliyoruz.
Like the bulldog ants want.
Videomuzun hazır olduğunu hissettiğimizde buradan artık geri alıyoruz. Bakın şurada mavi ok işareti var. Buraya tıklıyoruz. Paylaşmadan kaydet ya da paylaşarak da kaydedebilirsiniz. Paylaşmadan kaydete basarsanız videomuz hazırlanıyor ve izlemeye hazır hale geliyor. Videom hazırlandıktan sonra hayvanlar videosu yazıyor. Görüyorsunuz zaten ismini. Buradan tıklayarak dosya gönder diyerek Dosyayı Drive üzerinden e, bulut sistemine aktarabiliyoruz ya da Gmail üzerinden eğer boyutu uygunsa gönderebiliyoruz gibi bir takım özelliklerimiz var. Artık burası hazır olduğunda ya yeniden bakın aşağıdaki e, artı butonuna basarak yeniden bir video hazırlayabiliyoruz. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz. Hayvanlar yazıyor zaten klasörün üzerinde, dosyanın üzerinde bakın. E, videomuz hazır.
Like the bulldog ants want to orientation, we use scent traces from our bodies. Ants use different ways of communicating.
Şöyle biraz ilerleteyim sizin için.
We by us.
Sonunda logo çıktı ve bitti. Başlangıcını zaten çok sade bir şekilde yapmıştık. Başlığımız geliyordu. Sonra kırkurdu görüntüsü ve en son karınca görüntüsü.
Like the bulldog ants want.
Evet arkadaşlar, Quick böyle basit bir program. Ee, bu basit program sayesinde güzel efektler de kolaylıkla yapabilirsiniz.
Bu dersimizde temel kurguyu akıllı cihazlarımızdan nasıl yapacağımızı öğrendik. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.